Arkadaşlar video geçmeden önce size bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar herobrine geldi ve evimi patlattı. Neymiş, altınları ona niye vermedim diye. Altınlar benim de mi arkadaşlar ya? Sonic'in başı dertteydi, ben de onu kurtardım. Neymiş, altınları ona verecekmişim. Arkadaşlar video geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atıp yorumları ise Enes abi abone oldum like attım yazan inşallah herkesin annesi babası koronavirüsü olmaz ve istediği her şey olur. Amin arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Ben ise gidiyorum şimdi Herobrine'in öldürme. Gel lan buraya herobrine, gel lan buraya. Saat gecenin 3'ü, bu telefon ne ya? Telefon niye çalıyor ya? Aa, telefonum nerede abi? Telefonu bulamıyorum. Aa, buradaymış, tamam. Alo, kimsiniz?
Enes yardım et. Evimin etrafında vampir köylüler var. Enes yardım et, kaldım burada.
Ne? Ne oluyor Sonic? Sakin ol, sakin ol. Ne oluyor?
Enes vallahi bilmiyorum. Evimin etrafında vampir köylüler var. Bana şu an saldırıyorlar. Yardım et Enes, yardım et.
Tamam Sonic, sakin ol. Hemen ben geliyorum. Hemen şu telefonu şuraya kapatalım. Arkadaşlar Sonic'in başı dertteymiş ya. Arkadaşlar Sonic'in evin etrafında vampir köylüler varmış. Allah Allah ya, vampir köylülerin sesini ben niye duymadım abi? Nerede bunlar? Hiçbir yerde yoklar. Her neyse arkadaşlar, Sonic'i kurtarmadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp ve videoyu ise like atarsınız arkadaşlar. İnşallah aileniz koronavirüsü olmaz ve istediğiniz şey olur. Amin diyorum arkadaşlar. Hemen şuradan eşyalarımızı alalım abi. Ok, yay, apple'larımızı alalım ve gidelim. Setlerimizi de giyelim arkadaşlar. Ve gidelim Sonic'i kurtarmaya. Hemen şöyle gidelim bir. Hemen şöyle gidelim Sonic'i kurtarmaya. Korumalar, sevgilim size emanet, tamam mı? Tamam efendim, tamam. Siz sıkıntı etmeyin, evi biz koruyoruz. Tamamdır. Hemen şimdi arkadaşlar gidip Sonic'i kurtarmam lazım. Acaba başın niye dertte ya? Vampir köyler ne istiyor acaba ondan ya? Hemen şöyle. Oha arkadaşlar, buradalar, buradalar. Gelin lan buraya. Ay tek yedi arkadaşlar. Evet evet buradalar. Evet vampir köylüler. Siz ne istiyorsunuz Sonic'ten? Sana ne kardeşim, sana ne? Sen işine baksana. Rahat bırak bizi. Siz kimsiniz lan? Benim Sonic kardeşime satışıyorsunuz ha? Hayırdır lan? Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Aa, ben size vuramıyorum. Ha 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 Enes, bize sadece en büyük diamond kılıçla vurabilirsin. Ha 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 ha.
Enes gel buraya gel. Ben de vur kılıçtan, gel gel.
Geliyorum Sonic, geliyorum. Heh, şöyle gidelim bir. Sonic ben niye bunlara vuramıyorum ya?
Enes onlara sana vereceğim. Kılıçla vurabilirsin anca. Onlar çok tuhaf vampir köylüler. Onlara ancak benim verdiğim kılıçla vurabilirsin.
İyi tamam, versene kılıcı, hadi ver.
Bekle, veriyorum.
Evet abi bu kılıcı. Anca bu kılıçla onlara vurabilirsin.
Tamam tamam Sonic, teşekkür ederim. Oha arkadaşlar şu kılıca bakın ya. Oha ya. Sonic bu kılıcın ismi ne?
Bu kılıç Sonic kılıcı Enes. Hadi git ve onları öldür. Bize yardım et.
Tamam tamam ya, yardım edeceğim. Gelin buraya pislikler sizi. Gelin buraya. Gelin buraya. Oha arkadaşlar tek yediler. Oha çok yiyorlar. Ya vurmayın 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 vurmayın. Arkadaşlar bunlara şöyle ah gelin buraya. Hepsi uçtular arkadaşlar. <laughs> Ne oldu ezikler? Ne oldu ne oldu ezikler? Gördünüz sizi yendim. Sonic Sonic. Sonic onları yendim.
Kardeşim yendin ama onların dev abisi de geliyor buraya. Ondan beni koruman lazım. O daha güçlü.
Ne? Dev zombi mi? Dev köylü zombi mi? Ne diyorsun sen Sonic? Bunu niye bana baştan söylemedin?
Enes pardon, çok korktum söylemedim. Şu an arkamda Enes, hemen gidip bakman lazım.
Ne? Arkamda mı arkadaşlar? Nerede ya bu? Allah! Dev köylü vampir. Ne yapıyorsun burada? Enes, sen misin bizim adamlarımızı öldüren? Gel buraya. Sen bana bunu demeyecektin lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Ezik seni. Ne oldu öyle düşersin. Arkadaşlar çok sert vuruyor ya bu. Bu kılıç. Aa, çok çok uzaktan vuruyor bu. Gel buraya, gel buraya. Aa, işte vuramıyorum sana. Gel buraya ezik. Aa, aa, kaç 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 arkadaşlar, bu ne ya? Aa, aa, gel buraya. Dev köylü vampir seni. Sen beni asla yenemezsin. Gel buraya ezik. Biraz arkadaşlar diamond kılıçtan vuralım ki canı azalsın. Ah, gel buraya. Gel buraya. Sen benim kardeşim Sonic'e asla vuramazsın. Gel buraya. Aa, çok sert arkadaşlar buraya. Aa, canım çok acıdı ya. Kafama çok vurdu ya. Gel buraya, gel buraya. Bana asla bunu yaptırmak zorunda bıraktınız. Gel buraya. Püh. Püh. Ölmüyor ya. Ölsene kardeşim, ölsene kardeşim. Sen niye ölmüyorsun ya? Ah, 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 son. Ah, atlara geliyor, atlara geliyor. Atlara zarar veriyorsun. Yapma bunu. Ah, Sonic, Sonic gelmet, bu ölmüyor. Ah, kaçmam lazım buradan. Ah, ah, çok sert vuruyor. Ah, ah, ah. Sonic kardeşim, ben bu kılıçla onu öldüremiyorum.
Enes bir dakika. Enes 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 dikkat et, sana vuruyor.
Ah, uzaktan vuruyor ya, şuna bak. Rahatsız.
Enes şimdi vereceğim kılıçla daha rahat öldürürsün. Bir dakika veriyorum. Al Enes al. Bir de bununla vurmayı dene.
İyi, bu ne? Bu ne kardeşim? Bunu ne yapıyorsun? Bir deneyelim arkadaşlar. Bunda bir şey yapmıyor Herobrine. Ay pardon pardon, vuruluyormuş. Sonic bu hasar vurmuyor. Bana ne verdin?
Enes gel gel, yanlışı verdim gel.
Geliyorum geliyorum. Allah, rahat bırak beni. Eve girmem lazım. Hayır, eve girmem lazım. Ah ah, Sonic bu ne ya? Verdin kılıç hiçbir şey yapmadı.
Pardon pardon özür dilerim. Al bunu al şimdi. Al Enes al. Şimdi bunu vurmayı dene.
Ya Sonic Allah için dalga mı? Oo Sonic bu ne?
Enes bunu vurduğun an ölecektir. İnan bana. <laughs> Hadi Enes göster gücünü.
Tamamdır Sonic. Gel buraya. Seni gidip pislik. Ah öl işte artık, öl ya. Niye ölmüyorsun sen ya? Ölsene artık kardeşim. Ah çok acıyor ya. Öl öl. Ah ah. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Ah modern bey gücü. Puh!
Arkadaşlar bakın dev köylü vampir yendim. Sonic Sonic yendim onu.
Vallahi kardeşim çok sağ ol. Sayende beni öldürmediler. Sana ne istersen veririm kardeşim.
Sonic sağ ol sağ ol, ben bir şey istemiyorum. Sadece senin sağlığın, sıhhatin yerinde, sıkıntı yok.
Hayır kardeşim, al. Şimdi sana vereceğim hediyeyi kabul et lütfen.
Sonic hayır, hediye kabul etmiyorum.
Enes almazsan vallahi bir daha seninle konuşmam.
Aa Sonic, bu sandık ne?
Enes bu sandığın için aç ve buradaki bütün hediyeler senin.
Sonic. Oha Sonic, bunlar ne? Burada bir sürü altın var. Ben bunları kabul edemem.
Enes bunları edeceksin. Lütfen et. Sen benim canımı kurtardın.
Of ya Sonic. O zaman sonra arkadaşlar şunları şöyle alalım bir. Hop. Alalım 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 alalım. Eyvallah Sonic. Ama bunu para için yapmadığımı sen de biliyorsun değil mi?
Evet Enes biliyorum biliyorum. Hadi görüşürüz. Ben uyuyorum. Sağ ol tekrardan.
Görüşürüz Sonic. Arkadaşlar Sonic'in hayatını kurtarmamız için bize altın verdi ya. Oha ya, altın verdi. Şimdi bize gidip eve bu altınları saklamam lazım arkadaşlar. Hemen şöyle evin yolunu tutalım. <gasps>
Enes, altınların varmış gördüğüme göre.
Ya Herobrine ya, bunları bana Sonic verdi ya. Onun hayatını kurtardım diye. Bu altınlar benim, bana karışma lütfen, rica ediyorum.
Enes, altınları bana ver.
Hayır vermiyorum herobrine ya, niye vereceğim?
Niye mi vereceksin yoksa evini alırım.
Patlatır mısın evimi? Ya herobrine niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Of ya evimi niye beni tehdit ediyorsun? Bu altınlar benim ama benim bunları sana vermek zorunluluğum yok ki herobrine.
O zaman Enes izle ve gör.
Ha ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar evimi patlatıyor ya. Arkadaşlar ne yapsam ya? Altınları versem mi vermesem mi? Evimi TNT'ye düşüyor ya. Herobrine ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar TNT'ye düşüyor evimi ya. Of ya. Şunları böyle şey yapayım arkadaşlar, bari şey yapmasın ya. Of of. Of herobrine tamam tamam, gel gel vereceğim. Yapma yapma tamam. Yapma ya, vereceğim. Of evimi TNT'ye düşüyor arkadaşlar. Şuna bakın ya. Of ya. Tamam kaç.
Enes patlatırım.
Hayır hayır tamam tamam. Kaç tane istiyorsun? Kaç tane istiyorsun?
Hepsini.
Hepsini mi? Ya herobrine hepsini vermesem olur mu ya? Ne olur ya.
Hadi.
Ya
Hadi tam sen bana hepsini at, ben sana birkaç tane vereceğim.
tamam, atıyorum şimdi hepsini sana herobrine. Al bunları herobrine. Al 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 al. Al bunu da al herobrine. Al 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 al. Al bunları. Vereceksin değil mi? Söz verdim bak, vereceksin.
Evet, sana birkaç tane vereceğim. Al.
Ya birkaç tane nasıl herobrine ya? Of ya. Versene işte biraz, versene fazla. Bu çok az.
O zaman şu kadarla anlaşalım. Neyse neyse tamam. Patlatmıyorum evini.
Vallahi mı?
Hadi görüşürüz. Evet evet.
Görüşürüz.
Patlat.
Arkadaşlar herobrine evimi patlatmadı ya. Oley ya. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Herobrine ne yapıyorsun herobrine? Patlatma evimi herobrine. Gel buraya.
<laughs> Aa, Enes.
<gasps> Arkadaşlar evim patladı. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya. Gel lan buraya. Ah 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 ah.
Görüşürüz.
Gitti arkadaşlar ya. Of ya arkadaşlar, herobrine evim patlattı ve gitti ya. <laughs> Of ya. Evim gitti arkadaşlar. Şu evimin haline bakın ya. Bana 9 tane altın verdi gitti ya. Ben ne yapacağım 9 tane altında? Evim ne hale gelmiş ya. Evimi tamir etmem lazım. Of ya, evimin haline bakın ya. <laughs> Of ya arkadaşlar, eğer Herobrine'den intikam almamı istiyorsanız bu video sizlerden en az 2000 like bekliyorum. Hoşçakalın ve bay bay. <laughs>